Amerikan Kongre Binası 18 Eylül 1793, 17 Kasım 1800 yılları arasında inşa edilen bina, dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Washington tarafından açıldı. Yaptırıldığı dönemden itibaren zaman zaman tadilatlar geçirmiş ve ilavelerle genişletilmiştir. 1945 yılında Meclis Binası Islah Heyeti yeni bir düzenleme ile Temsilciler Meclisi galerisine dünyaca ünlü kanun yapıcıların portrelerinin konulmasını kararlaştırdı. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi tarafından onaylanan kararın ardından uzmanların araştırmaları neticesinde dünyanın büyük kanun yapıcılarından 23 isim tespit edildi ve mermer plakalar üzerine portreleri yapıldı. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'na en görkemli çağını yaşatan büyük isim. Kanuni Sultan Süleyman, ABD Kongresi tarafından onaylanan kararın ardından uzmanların yaptığı araştırmalar çerçevesinde kabul edilen 23 büyük kanun koyucu isim arasında yerini almıştır. Sivil ve askeri alanda yaptığı kanuni düzenlemelerden dolayı nam salan 1. Süleyman'ın portresi, Temsilciler Meclisi'nin toplantı salonunun duvarında büyük kanun yapıcıların arasında yerini aldı. Kanuni'nin portresini dönemin meşhur heykeltıraşlarından Joseph Kiselewski yapmıştır.